Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak için üç bin beş yüz kilometre boyu pedala bastım ve Edremit'e bu şekilde giriş yapmaya karar verdim. İnsanın içindeki e, gücü e, hissetmek. E, aynı anda ben görsel, işitsel bölümde çalıştığım için e, sürekli fotoğraf, video, drone çekim yaptım. E, bir de kitap hazırlıyorum şu an bu seyahatle ilgili. Çünkü e, ben bu geziye hazırlıksız çıktım. Yani sporcu değilim. E, kondisyon falan yoktu. E, ve çevreci olduğum için e, temiz bir şekilde yola çıkmayı düşündüm. Yani bisikletle e, karbon hesabım sıfır olmasını istedim. E, ve bunun herkesin yapabildiğini, bileceğini göstermek istiyordum. Bir de bu uzun yolculuğun e, son noktası benim için çok önemli. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlama tarihine denk gelmesi. Edremit'e bu şekilde girip yani zevk, e, duygularımızın büyük olduğu şekilde e, bunu kutlamak e, isteğim vardı.
Değerli sporcumuz Bekir Aysan, Fransa'da yaşıyor kendisi. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü için Fransa'dan e, bisikletle yola çıktı. üç bin beş yüz kilometre yol yaptı. on bir ülkeyi geçti ve en sonunda memleketi Edremit'e geldi. Biz de onu burada çok büyük bir coşkuyla karşıladık. Edremit Ticaret Odası olarak kendisine sponsor olduk. Edremit Liseler Mezunları Derneği Başkanı Hülya Hanım da kendisini burada karşıladı. Belediyemize ve e, Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. E,
Hocam, hocam. Hanımefendi, hanımefendi, bakın lütfen. Oğlum şunu indir. Hanımefendi, hanımefendi, yapmayın, sokmayın.
beş yüz metre yanında taşıdım. Bayrağı size etmek istedim. Teşekkür ediyorum. Bayrak burada galiba.
Bayrak o. Bunu da siz verebilirsiniz.
Metre.
Kayıt
Bunu da biz size verelim. Tekrar ben bunu öperek emanet ediyorum. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Ayaklarınız.
Ben alıyorum abi.
Ben böyle.